Ve maçın sonundayız. Karşımızda Young Boys takımıyla beraberiz. Karşımızda Deniz var. Deniz, ne söylemek istersin? Takım ismi yok mu? Takım ismi?
Yok boy.
Şey, e, ilk maçımızda çok güzel bir galibiyet aldık. on beşe bir kazandık. Yani ar- takım arkadaşlarımdan çok memnunum. Hat-trick de yaptık. Hat-trick de yaptım. Ata arkadaşımız da altı gol attı maşallah. Yani güzeldi.
Teşekkür ediyorum. Berk geliyor, Berk. Berk. Ata. Sen gel Ata. Ata müthiş bir gol.
Ee, gol attım, altı tane gol attım. Çok mutluyum. Takımı başarılar diliyorum. Hep yenmemizi diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Ee, çok güzel bir galibiyet oldu. Çok da iyi oldu yani. Ee, iki gol iki asist yaptım. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Tibet geliyor, Tibet. Bugün kalede bir gol gördün.
Bugün bana çok iş, bugün bana çok iş düşmedi. Sadece bir tane penaltı geldi. Orada da üstüme vurdular ama arkadaşlarım bugün hücumda çok iyiydi. Çok güzel oldu bu maç.
Teşekkür ederim. Son olarak da Berk geliyor. Berk, sen ne söylemek istersin?
Vallahi çok da güzel oldu. Dört gol attım. Arkadaşım Ata bir golümü yedi. Sağ olsun. Yine de güzeldi. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Önümüzdeki maçlarda başarılar.